Keşke dokunup da o eşyaların tarihini yaşayabilsek, anlayabilsek ama e, olmuyor.
Keşke.
Ama e, hakikaten e, çok tabii yani şimdi e, belli insanları mesela e, öyle söyleyeyim.
Ama heyecanlı bir şeydir değil mi ya? Ben çok heyecanlanırım.
Mesela Fatih Sultan Mehmet'in kılıcını aldık.
Hı.
E, Fatih Sultan Mehmet'in kılıcı yani çok önemli bir şey.
Değil mi?
E, bir de yani evet yani e, onun için e, o tabii çok heyecan verici.
Ha, şu anda konuşurken bile heyecanlanıyoruz yani.
E, ama e, inanın e, ben daha çok objelerinden bir hikaye yaratabiliyorsam, bir bütünün parçalarını birleştirebiliyorsam daha çok keyif alıyorum.
Hı hı.
Ee, mesela şu, işte Mustafa Kemal Atatürk'ün efendim üniforması, e kalpağını buldum, a kılıcını da buldum, koydum, a işte o zaman benim için bitmiş oluyor.
Hı.